Deniz levreğimizi fırında pişireceğiz şimdi. Ben buna 3 tane çizik attırdım, görüyorsunuz balıkçıda. Hem içine sosu daha iyi alıyor hem de daha iyi pişiyor. Şimdi bunun hikayesi şu aslında. Çok güzel masaj yapmamız gerekiyor zeytinyağıyla ve tuzla beraber. Biraz da karabiber koyacağız. Ben bir çay bardağı gibi zeytinyağı koydum. Bir tatlı kaşığı diyelim. Tuzumu ekliyorum. Biraz da karabiber. Ve şimdi güzel bir masaja başlıyorum. İçi çok önemli. Balığın çok önemli bir pişirme özelliği aslında çok pişirmemek. Çünkü çok pişirdiğiniz anda gerçekten kuruyor ve kuruyunca da böyle yavan bir tat oluyor. Onun için fırının ayarı 180 olsun, çok yüksek olmasın. Çok da tutmayacağız içinde. Sanırım yarım saatte pişeceğini düşünüyorum. Yeşilliklerimi. Burada ne var? Nane, biberiye, dereotu. Hepsini koydum. Siz başka yeşillikler de koyabilirsiniz. Maydanoz da var. Bunları küçük küçük doğrayalım. Kestiğim yeşillikleri balığımızın içine yerleştireceğiz. Evet. Güzelce kestik. Şimdi onu tekrar zeytinyağının içine alıyorum. Yeşillikler de zeytinyağıyla soslansın diye. Bunun da içine biraz daha tuz koyacağım ben. Şimdi içine yerleştiriyorum bu otları. Ve daha sonra fırın kağıdıyla kapladığım fırın tepsisine balığımı koyuyorum. Şimdi balıkla patatesle çok yakışıyor. Onun için daha önceden çok fazla olmamak kaydıyla haşladığım patatesleri, farkındaysanız hala sertler. Çünkü bir daha fırınlanacağı için çok yumuşamalarını istemiyorum. Yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Balığımın böyle hep kenarına koyacağım. Şimdi bunun üstüne biraz daha zeytinyağı gezdireceğim. Tamam. Tuz koyacağım. Tekrardan özellikle patateslerimin üzerine lezzet versin diye. Ve son bir dokunuşla minik minik Tereyağları patateslerin üzerine koyacağım. Bunlar çok güzel, nar gibi kızaracaklar. Benim kuru otlarım da var. Biraz da kuru otlarla açıkçası renk vermek istiyorum patateslere. Ben fırınımı 180 derece önceden ayarladım, ısıttım. Şimdi ısıtılmış fırında bunu fırınlayacağız. Aşağı yukarı yarım saate pişeceğini düşünüyorum.